Sema podyumda. Yine ritim eşliğinde koşturarak bir podyum performansı.
Çok mu hızlı gittim?
Yok, yok, şarkılarına uygun tabii ki. Nereye gidiyorsun?
Diskotek. <laughs> Kulübe gidiyorum. Backstage'deyim. Kulübe gidiyorum. Böyle bir saat kendimi işte göstereceğim. Böyle 40 dakika falan.
Ha.
Böyle müzik dinleyeceğim.
Kulübe gidip kendini gösterme.
Evet, böyle backstage'de böyle birazcık cool cool takılıp çıkacağım.
Aha. Eski partiler de bozuldu yahu. Şimdi DJ'nin arkasında görünmeye gidiliyor. Evet Nadia.
Ki.
Ben buna benzer bir kombin yapmıştım hatırlarsan.
Evet.
Sen de yapmışsın. Sıkıntı yok tabii ki. Yakışmış sana. Sadece bir şey söylemek istiyorum. Geçtiğimiz bir iki haftada Sibel'le Sema bizim arkadaşımızlardı. Bizim ekstra puanlarımızı aldılar. Tabii ki kendi başarıları da söz konusuydu. Yani biz de onlara belki bir yerde kıracaktık, kırmadık vesaire. Şu an suyun ay neden mesela bu arkadaşça mesela şunu mu takayım, ay ya mesela neden bana az verdin falan böyle arkadaşça konularını Su onlara yalvarıyormuş gibi davrandılar. Gerçekten ben seni karıştırmıyorum çok.
Bir şey söyleyeceğim, tamam.
Ama olay
Ben seni hiç böyle tanımıyordum biliyor musun? Ayşegül'e çok hak veriyorum. Burada herkes zaman geçtikçe gerçekten gerçek yüzünü gösteriyor. İyi ki hiçbirinizle bu kadar böyle sıkı fıkı samimi iyi ki değilim.
hiçbir zaman ben de değildim.
Böyle gördükçe sizi hayretle izliyorum biliyor musun Nadia? Hiç öyle öyle konuşma. Burada sırf suyu savunmak için o cümleleri kuruyorsun. Ben orada otururken suya böyle diyorsun. Ben suyu çok seviyorum. Su işte yok ne dedin işte savunma tarzı bir şey, bir cümle kullandın.
Evet, hala savunuyorum.
İşte onun için savunuyorsun, arkadaşın olduğu için. Tamam mı? Doğruları konuş.
Yok, bir şey söyleyeceğim.
Tamam, siz haklısınız ya.
Ben konuşuyorum. Bir
Haklı haksız
Haklısınız, haklısınız.
dakika, Su izin ver.
aramıyorum.
Su izin ver, ben
Ama
Haklı haksız
konuşuyorum.
benim de sana bir sürprizim var yakın zamanda, bekle.
aramıyorum. Sen de dişini geçirebildiğine burada çok yükseliyorsun Su.
Ben sana
Ben konuşuyorum.
Tamam, ilk benden önce, bak benden önce
konuşmuyordum ama sana yakın zamanda başka bir olay varken ben susun dedim ama bunu yakın zamanda sana sürpriz olarak bir konu ortaya koyacağım.
Su lütfen sen izin verir misin?
ne olay?
Ya, şu an ben susuyorum.
Başka olay ne?
Bunu ben ne zaman istersen onu.
Ama bir şey söylüyorsan, ortaya atıyorsan söyleyeceksin.
Ama zamanı var.
Olay ne?
Zamanı var. Sizin gibi arkadan konuşmadım ben ama.
Olay ne?
Ben konuşuyorum.
Kimin arkasından konuşmuşuz? Kim
Benim
Ben
Yani
konuşmuş?
arkamdan konuşuyorsunuz.
konuşuyorum.
şimdi de yüzüne yüzüne konuşuyor değilsin. Yani
Hayır, ben arkasından
Arkadaşken,
anını kollayacağım da bak o zaman da vuracağım da gibi bir tavır var
konuşmadım hiç kimse.
Tehdit, hala bir
burada.
Hayır.
tehdit var, saçma sapan. 33
arkadaşken, Allah
Konuşacaksanız konuşun.
yaşından sonra kalkıp senden korkacak değilim yani.
Allah ya.
Sude ne saçmalıyorsun bir Biraz olgun olun ya.
Korkmayın benden zaten. Korkun Demiyorum ki ben sen. Benden
Kaç
Peki Nadia
korkun demiyorum
yaşına gelmiş saçma
konuşuyor. Nadia tamam.
ama yüzüme gülüp de
sapan.
Sus, müsaade et.
arkamdan konuşmayın kardeşim.
Müsaade et. Nadia seni savunuyor zaten.
Ben seni savunurum izin verirsen.
Evet. Şimdi burada dedik ya,
Bir saniye Sema.
Arkadaşken iyiydi. Çok yakın arkadaş değildik hiçbir zaman ben Sibel'le Su'yla ama iyi geçiniyoruz saygı içerisinde çerçevesinde. O zaman iyiydi. Birbirimize ay şunu takayım şunu takayım. Tabii ki birbirimize bazen soruyoruz. Çok samimi olmadığımız kişilerde oluyor soruyoruz. Yani burada o kadar da şey rakibiz ama artık yani bir yalnız oturmayacağız bir köşede. Zaman geçiriyoruz. Şimdi o olayı gelmişler bitmişler ki aa Nadia annem Sibel'in arkasında şey yapıyor, gizleniyor bilmem ne. Bu laflar gerçekten çok.
Sibel'le arasındaki olay beni inan hiç ilgilendirmiyor biliyor musun?
Benim 4 tane burada arkadaşım var, 5 tane arkadaşım var. Hiç sizin şeyinize...
O ikisinin arasındaki muhabbet.
Tamam siz bir gün bir öğlen yemeğinde oturup Ayşegül'le konuşmuşsunuz.
Ben burada Sibel'i savunmaya da geçmiyorum. Ne konuşmuşuz
Bir gün mü?
Konuştuk.
Ayşegül'le?
Bir dakika.
Bugün oturdunuz, bu olayları
Bir dakika, pardon.
Söylesin.
Bir dakika.
çıkardınız, buraları karıştırdınız birbirine.
Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Puanlama sisteminde başından beri Nadia diyor ki
Samimi bile değilim Ayşegül'le ben. Ne anlatıyorsun ya?
Bugün söyledi size.
ben kimseye haksızlık etmiyorum, kimseye arkadaşlık puanı vermiyorum derken yine bir gün daha bir 5 dakika geçmesin. Ben senin verilmeyecek puanlarını da arkadaşım diye görmezden gelip ona göre puan verdim dedin. Daha şimdi.
Kime?
Şimdi bunu söyledin
Dedin, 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 dedin.
Kime dedi?
daha.
Az önce dedin.
Sema'ya mı?
Evet.
Biz sizi destekleyen puanlar verdik dedin.
Evet, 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 evet. Bir dönem ben kabul ediyorum, evet.
Hani sen başından beri ama başından beri Su da aynı olayı yaptı.
Nadia, puanı çevir.
Ülküm yeni geldiğinde dedi ki işte yok dedi ben duymadım görmedim.
Ya saydıra kalp koymuş.
Serviste giderken dedi ki Su arkadaşımdı.
<laughs> Nadia ya.
Arkada konuşmayacak.
Herkesin arasında onu patlatamazdım.
O kadar konuşuyorsun, kalbin dört ne ya?
Sen burada neye göre puanlama
Arkamdan
Tamam.
Bir şey
yapıyorsun?
konuşmayacaksın.
Tamam Ayşe.
bahsedebilir miyim? Öykü Hanım.
O gerek.
Ben senin arkandan niye konuşayım ki Nadia?
Öykü Hanım. Konuyu bahs. Bak.
Ne konuşmuşum?
Nadia'yla Su baskı yapıyor, puan verelim diye. Bu sizin lafınız.
Ben öyle demedim. Bak Sibel burada söyledi.
Sibel dedi.
Sibel'e sesiniz çıkmıyor ama Sema sessiz, sakin.
Ama Ayşegül ikinizin fikri gibi bir burada yansıttı.
Siz dişinizi geçirebildiğinizde böyle har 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 yapıyorsunuz. Bu da Su da sanıyor ki oturuyoruz biz.
Ayşegül sizin fikriniz gibi.
Şimdi Sibel böyle bir şey söyledi. Oturduk biz bütün gün suyu konuştuk, çekiştirdik. Suyu burada nasıl patlatsak? Su bu genellikle senin işin. Kendin gibi görme bizi, olur mu?
Ayşegül yaptığı kötü kombinlerle aldığı puanlar çok zoruna gidiyor sanırım. Gelen puanları adaletsiz gördüğüne göre. Ama önce şunu düşün bence, nasıl güzel kombin yapıyor muyum yapmıyorum mu diye.
Ağlıyordun. Geçen hafta öyle hatırlıyorum. Bütün bölümlerde ağlamaların vardı.
<clears throat>
Haksızlık, adaletsizlik diye Öykü Hanım'ın yanında 2-3 gün boyunca ağlamaların vardı. Kimin verdiği puanları ağlıyordun?
Şimdi şu konuya geleyim.
Tek benim puanımla o durumlara gelmedin galiba.
Şu konuya geleyim. Ben hiçbir şekilde orada ağlarken puanlarla ilgili geldim geleli ağlamadım.
Fazlasıyla geldi. Kaç kere bu açıklamayı yaptın?
Ağlamadım. Bence sen iyi dinle, iyi bak.
Kaç kere bu açıklamayı yaptın?
Pınar neye...
Ay inanmıyorum sana.
Dinle beni. Ben konuşuyorum.
Açıklamalarından haberim bile yok.
Şuna bakacaksın. Pınar niye ağladı? Ben her defasında ağlarken şunu söyledim. Dedim ki çok yoruluyorum, bunalıyorum ve bunun patlamasını yaşıyorum. Ani patlamaların, içime attığım şeylerin dolmasını patlıyorum dedim. Ama hiçbir şekilde kızlar bana bu kadar puan verdi. Ben puan için ağlıyorum demedim. Yani laf atıyorsun ortaya Ayşegül ama bence dolu at, boş atma.
Ülkümcüm sen yeni geldin ama seni yeni anlıyorum.
Okey?
Bana da böyle yapıyorlardı ama yavaş yavaş Düzeliyorlar diyen de sendin Pınar, hatırlatırım. Neye söyledim bunu o zaman? Ya bir şey söylüyorsunuz, demedim diyorsunuz, burada dediğiniz çıkıyor.
Çok dolu konuşmuyorsun Ayşegül.
Bir tek ben deyince sanıyorsunuz ki her şeyi Ayşegül söylüyor.
Hı hı.
Ortalığı bugün karıştırdın Ayşegül.
Çok dolu konuşmuyorsun.
İki kişi çıkınca orada evet böyle dedin deyince bir anda şok oluyorsunuz. Nasıl Ayşegül desteklediler?
Peki.
Yaptığın kötü
Böyle
Sema ile ilgili
kombinleri
yapıyorsunuz.
yorum yapmak isteyen var mı? Evet, 2 vermişsin.
Şaka gibisiniz ya.
Buyurun.
Ay sen de var ya ruganı berbat kombinleyip geliyorsun.
Evet.
Kalkıyorsun bana oradan 2 veriyorsun.
Müsaade verdiniz mi Öykü Hanım?
Niye 2 veriyorum? Burada ben sana 3 verdim diye.
Semacığım, bol keseden dağıttığım puanları artık göremeyeceksin. Öncelikle bir takı takmışsın gümüş, bayağı böyle sallanan sallanan. Onun üstüne geçirmişsin yandan bağlamalı bir çanta. O çantayı zerre göremiyorum. İçinde bir deri, üzerine oturdu mu oturmadı mı belli değil. Çantan hiç yakışmamış. Üstündeki tişört zaten düzgün bir şekilde yerleştirememişsin bile. Vücudunu o kadar bol, bol göstermiş ki aslında normalde çok güzel giyinen bir insansın. Bari bu karışıklığın içinde saçlarını toplasaydın. Seni hiç beğenmedim.
Beni mi taklit etti? <laughs> Çünkü yorumlarımız çok benziyor da.
3.9. Jürinin karşısına geçebilirsin.
Adios.
Hoş geldin Sema.
Hoş buldum.
Sema, şimdi ben seni beğendim.
Evet.
Fakat kolyeni beğenmedim.
Kolye.
Evet. Ya beğenemedim kolyeni. Bilmiyorum neden. Yani buna daha böyle metal, yuvarlak böyle bir şey tercih edebilirdim. Bu çok sallantılı geldi bana. Hani beşi bir yerdenin gümüş şeyi gibi. <laughs> Beşi bir yerdenin hani gümüşü gibi geldi bana.
Evet.
<laughs> Gülme krizine girmek istemiyorum.
Doğru.
Şimdi onu bir çıkarabilir miyiz?
Ya da içinde koy. Ha.
Çıkar.
Bak bu bile daha güzel şu anki kolyen.
Evet.
Bunu da çıkartayım mı?
Çok yok, onu da çıkarma. O bence çok daha güzel oldu. Bir şey oldu yani. Çünkü üzerindeki etek çok iddialı. Çizmelerin de öyle. Parlak ve gösterişli. Hani kolye burada çok fazla geldi bana. Şu anki boynundaki çok daha zarif kaldı. Onun dışında çok beğendim seni.
Teşekkür ederim. Teşekkürler.
Hoş geldin Sema. İyi ki kolye çıkardık.
Hoş buldum.
Çok oryantal kaldı. Daha güçlü böyle kolye takman gerekiyor. Modern bir şey. Hatta plexi bile olabilir bu tarzında tamamlamak için. Böyle neon tonlarında bile girebilirsin. Siyah beyazı biraz kırmak adına. Kollarında biraz da kıvırmak istiyorum senin. Evet. Öyle düz kaldı. Biraz şey durdu. Böyle kıvırınca daha cool tavır oluyor.
Daha da mı kıvırayım?
Evet, yeter.
Yeter.
Tamam. Aynı. Hem de kolunun boyunu uzadı. Saç makyaj uygun. Belki file çorap bile giyebilirdin bunun altında.
Duydun mu Öykü?
File çorap var mı
Evet, evet.
Ne düşünüyorsun?
altında?
Bu tarzında file çorap çok güzel gider.
File çorap yok altında.
Yok saçıma laf etti ya.
Ha.
Hayır, altında file çorap mı var?
4.
İyi ki bir file çorap giymiş. Onu da Ivana Hanım yırttı. Böyle konuşuyorsun ya.
Tamam da o Ivana Hanım o yüzden orada, ben o yüzden buradayım.
Tamam.
Çizmelerini bir tam çeker misin? Yerini görelim biraz daha yüksek.
Vücudum ödemli ya. Çok böyle...
Olsun, o uzunluğu Ivana'nın sevdiği yere gelsin bir. Heh.
Evet, ben tam diz üstü seviyorum.
Evet. Bunu da Ivana'yla sevdik.
Hmm.
Vallahi ben seviyor gibiyim. Bana bir şey oluyor. Beni de bu yarışma değiştirdi. <laughs>
Evet. Coştun, değil mi biraz?
Backstage falan dedin. O yüzden sanki görünecek misin böyle dans edeceksin? Çünkü bana dansçıymışsın gibi bir iddia ile geldin.
Şöyle, ben böyle de gitmiştim ve gayet de dikkat çekiyor. Böyle de çok geliyorlar. Backstage'de biraz daha VIP olarak geçiyor. Orada daha böyle cool ve iddialı tipler olur genelde saç makyaj. Orada cool cool şöyle takılırlar ve sonra...
Evet, çünkü evet bana iddialı gel. Yani normal herhangi birinin gidip böyle sallanması gibi değil de böyle görünecek bir yerde dans edecek gibisin.
Evet.
Bu boy çizme benim ömrümde hani elimi hiç sürmeyeceğim Ivana ile hayatıma giren ve ilk defa bir yorumda da beğendiğim bir çizme boyu oldu. Bu kadar birbirine yükseldiğinde, yukarıya yükseldiğindeki bu azıcık bacağını görmek bana iyi geldi. Çantanın kaybolmasını çok sevdim. Yok gibi ama var.
Evet.
Tam bir kulüp çantası. Elinde hiçbir şey olmazdı.
Teşekkür ederim.
Aldım puanları. 15.9.